Arkadaşlar şu anda Nasrullah'a gidiyoruz. Menşur Kastamonu'nun çay boyunda yürüyoruz. Karşıda Pambut Köprü var. Memleketimizin tarihi köprüsü. Nasrullah'ta görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Oturursun. Güneş olan tarafa gitmeseydim. Güneş olan tarafa.
Arkadaşlar şuradan içe Kastamonu'da ya yedi kere buraya gidiyor ya da Kastamonu'ya yaklaşıyor.
Evet, Nasrullah'tayız arkadaşlar. Kastamonu'nun en güzel değerlerinden. Şöyle göstereyim etrafta.
Ya Arkadaşlar şu anda Kastamonu'nun Nasrullah Meydanı'nda tarihi yerindeyiz. Simit ve ayran.
Evet, simidimizi yiyoruz Nasrullah'a karşı.
A- abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Abone olun, yorum yapın, beğenin. Satılır burada. Güvercinleri beslerler. Çok huzurlu bir memleketimiz var. Çok şükür bizler de Kastamonluyuz. Gelmek isteyen tekrar geleceği, kopamayacağı bir memleket yani, öyle söyleyeyim ben size. Doğası, tarihi bozulmamış nadir kentlerden kalemiz de şöyle gözüküyor.
Minareyi de çekebilirsin.
Burası da Nasrullah'ın arka tarafı.